Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberim ve karşınızdayım. Yani bana diyorlar ki yok çok kasıyorsun bilmem ne. Aga yıllardır video çekiyoruz. Benim tarzım, şeklim, şemalim buyum yani. Ben buyum. Yani beğenmeyen izlemesin demeyeceğim ya. Ne alakası var? Egomu tatmin mi edeceğim yani? Ne artistlik yapıyorum. Arkadaşlar videonun sonunda da ödüllerimizin hepsini açacağız ve 6 yıldız kristal açılımı yapacağım. Bu ayki macerayı <laughs> şu anda bitiriyoruz. Yani neyse koyuyoruz ya. İçimiz dışımız bir. Dediğim gibi bu ayki macerayı şu an bu videoyla %100 tamamlıyoruz, keşifliyoruz ve ödüllerimizi açıyoruz arkadaşlar. Sizlerden bir like patlaması, bir beğeni patlaması istiyorum. 100 beğeni ortalamasına ulaşmamız lazım ve bundan sonra her videoyu 100 beğeniyle tamamlayacağız. Bu arada ağır saldırıymış olay. Ana! Ne oluyor lan? Aa, karo çalışmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Karo çalışmadı. Normalde bakın ağır saldırı yaptığımda kaçış yükü kazanıyorum. Kaçması lazım ve rakibi sersemletmem gerekiyor ama kaçmadı. Neden öyle bir şey oldu? Ne alaka şimdi ya? Sinirim bozuldu ha. Bak normalde duruyorum diyelim. Durmaya da korkuyorum açıkçası. Az önce çalışmadı çünkü o karo. Yemin ederim durmaya korkuyorum. Oo, el becerisi yaptı lan. Aga bu ne? Bu oyun iyice var ya işinden böyle çığırından çıktı ha. Ciddi söylüyorum. Bak normalde az önce kaçması lazımdı. Bak şimdi kaçıyor. Ay, kaçmıyor. Niye? Bir kaçıyor bir kaçmıyor. Ne alaka? Boyut atladığında rakip kaçamıyor mu? Ne anlamadım buradan. Sebep ne? Olay ne? Biri bana açıklayabilir mi? Yorumlar kısmında Allah için biri bana açıklasın. Ben niye kaçamıyorum? Hayır, oyundan uzak durduk. Aga L3 yersem ölebilir miyim? Sorusu akılları karıştırırken bakalım ne olacak? Yani oh öldü. Tamam. Yani niye öyle oldu? Ben de anlamış değilim açıkçası. Kaçtı bir kaçmadı. Yani keyfine göre mi ya kaçıyor kaçmıyor? Olay ne? Ya Karos'u geri ağır saldırı yaptıktan sonra kaçış yüküm var aga. Kaçış yüküm var. Bak gelsin. Hop rakip sersemliyor. Olay bundan ibaret. Normalde dövüş taktiği budur. L1 atar ama engellenemez, denk getirmeyelim. Evet. Şöyle L2'sini dolduralım. Evet, kaçtık. Vurmuyoruz. Yani bu örümceğin sağı solu belli değil. Zırt diye kaçar. Orta yerden vurur. Adam akıllı canımızı düşürür. Şöyle bir ağır saldırı yaptık. Yani rakibin üzerinde kışkırtma mı olması lazım? Alakası yok. Bu çünkü gardiyanın özelliği. Ağır saldırısı kışkırtma yaptırır. Ne alaka? Şimdi hiçbir şey anlamadım ben bu olaydan. Aga yapma be.
Şöyle. Abi bir arada engellenemez oluyorum. Çok değişik. Evet. Güzel canını düşürüyoruz. Ayıktırmadan dövelim bir şunu. Şöyle bir ağır saldırı yapalım. L2'sini atsın. Dikkatli dövüşürsek buna şakşuka yaparım. Yani. Evet. Gel bakalım. Gel. Gel. Düz dövüşeceğim. Dövüş çok uzuyor. Ağır saldırıyla artık bir işimiz yok. Çünkü niye üzerimize alabileceğimiz kadar hiddeti aldık ama bu arada Guardian'ın hiç vurmadığını fark ediyorum. Yani 6K, 7K sönük vuruşlarda, yani kritik olmayan vuruşlarda 2K'ları görüyoruz. Acayip. Şöyle L1 ile sersemleteceğimi düşünüyorum. Çok iyi. Tek vuruşluk kişi kaldı ve bitti. Yani dövüşler olduğundan daha nefes nefese kaldım lan. Aga sanki bu nasıl bir şey ya? Olduğundan uzun sürüyor. Ama mesela geldik şimdi bu Dormammu'ya. Dormammu, Dormammu. Şeyin İbrahim Tatlıses'in şarkısı vardı. Şemmami, Şemmami. Dormammu, Dormammu, Dormammu. Bu key. <laughs> Aklıma geldi yani. Şöyle bir düz vuralım. Hulk'la girdim. Hulk ile ne kadar döversem artık. Aga ya. Lan ne oluyor? İyice boku çıktı ha. Gel hadi üzerime. Allah seni kahretmesin ya. Şöyle bir ağır saldırı yapalım. Şimdi L3 atmak istiyorum buna. Şöyle o yüzden dolayı hiddetlerim boşa gidecek. Farkındayım. Evet. Yapmayacağım. Dur sakın dur gelme kardeşim dur. Dur benim babuşum anam. Bozma yedik. Hiç olmadı. L3 atacağım. Ondan sonra tokat manyağı yapacağım bunu. Az kaldı. Tokatlayacağım iyice. Evet. Evet. Geliyorum. Geliyorum Geronimo. Aha. Tamam. Kaçtık. Şöyle iyi bir bozma yiyoruz sevabına. Helalinden, hoşundan. Dur ya. Dur babuş dur. Dur. Şimdi bak şimdi. Bu her vuruşu izleyin şimdi. Her vuruşu izleyin. Bak. 33. 21. Hadi. Evet 37. Öldü zaten. <laughs> Ama beni eritti. Bozmadan öldüm. Ya ne kadar saçma bir şey değil mi? Aga karakteriyle dövüşüyorsun. Karakter sana vurmuyor. Özelliği gereği eritiyor seni ya. Bu kadar da acımasız bir oyun bu işte. Yani sonra da diyorsunuz ki niye sinir krizleri geçiriyorum? Şöyle ağır saldırı yapıyoruz. Rakip saldırıyor. Şöyle biraz dövelim. L3 sonrası bunu bir tokatlayayım ben. Evet, düz dövüyorum. Özel saldırımız bir dolsun iyice.
Dümdüz döveceğim. Bu arada çok iyi hiddet kazandım ya. Bu kadar hızlı kazanacağımı bilmiyordum. Evet. 13 tane hiddet var. Bir L3 atayım diyorum ben buna. Evet, 4 tane de kırmızı hiddet kazanmışız ama. Evet. Bakalım L3 atacağım. Ne yapacak? Merak ediyorum. Ondan sonra tokatlayacağım diyorum da L2 atsın ya. Aga lütfen at. Evet, çok iyi. Kinetik olarak yüklü olduğu için 4-3 hiddet oldu. Hadi. Evet, olsun. Şöyle L1 atalım bir. Ölmeli bence. <laughs> Ölmeli, evet. Öldürdük. Kaptanı, aga kaptan en kolay karakterlerden bir tanesi yani. Bu kadar bizi uğraştırması açıkçası hiç de iyi bir durum değil. Yani çok zor bir karakter değil ama bu kadar da uğraştırıyor. Bu arada aylık maceranın son bölümünün 5 enerji alması da ne kadar acımasızca. Ne kadar adaletli, o da bir ayrı mesele tabii ki. E zaten oyunun mentalitesi şu arkadaşlar. Yolları 1-2 karakterle gidin. Boss'a da 2-3 karakteriniz kaldı mı olay tamamen basitleşiyor. Zaten hani siz bana bakmayın. Ben bazen yani nasıl yeneriz diye adlı video çekiyorum. Bin bir türlü karakterle giriyorum. Ama bir karakterle yeniyorsanız o karakterle devam ettirin. Ondan sonra arkanıza yaslanın, dövmeye devam edin yani. Olay bu. Şöyle, evet. L2'yi de bir atalım. 3K. O güzel vurdu. Bitti. Uf, kaç K vurdu lan? 89K vurdu ha. 62 17. Temiz. Valla. Pardon, 79. 79K vurdu. Helal. 80K. Matematiğimi severim. <laughs> Ne ya, matematiğimi severim. Şimdi bu kadın biraz sıkıntılı. Sevmiyorum çünkü sanki ayağının altında buz pateni var. Evet, ayakkabısı var daha doğrusu. Buz pateni ayakkabısı var. Zırıl zırıl kayıyor. Şöyle bir ağır saldırı taktik bu. Şöyle bir ağır saldırı daha. L1 atabilir. Bence attıralım. Evet, çok güzel kaçtım. Bir daha atabilir. Şöyle bir ağır saldırı daha yapalım. Bir tane daha atabilir. Evet. Evet. L2'ye atıyorum.
Evet, kendisi de L2 atabilir. Atmıyor bakın. Atmıyor. Geri çekiliyor. Geri çekiliyor. Yani ben dişlerimi sıkıyorum ya. Dişlerimi sıkıyorum ama ben sakin dövüşeceğim. Abartmadan. Ölmek istemiyorum lütfen. Yapmıyor arkadaşlar. Bakın ha, yaptı ama ha, blokta durdum. Riske atmayacağım. Şöyle hack'i de kullanalım. Daha doğrusu ruh ölçerimiz doldu. Hemen kullandık ve finish. Yani biraz sabırsız dövüşseydim kesinlikle domuzu verebilirdim ama sabırla dövüştüm. Elimizde zaten bildiğiniz gibi Dom var. Dom. <laughs> Doktor Doom var. Ve bir de kaptan kaptan diyorum ya pardon, Herkülümüz var. Boss'a onlarla beraber gideceğiz. Bakalım bu durumda boss ne yapacak? Boss'u daha önce ilave maceradan çok rahat indirdiğimi biliyorsunuz. Ama burada açıkçası saldım çayıra, Mevlam kayıra oyun modülüyle oynadığım için yani çok sallamıyorum. Çünkü prestiji, saldırı gücü prestijini görünce daha doğrusu 57K gibi gösterge prestiji mi diyeyim artık. Hop biraderim. Hop anam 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 ne yaptın lan? Bocalamayı da verdi. Şimdi o sayaçla bocalama aynı anda dönüyor gibi. Onu tokatlayacağım şimdi ben. Ya çok dövüştük yeter artık. Biraz dövelim be. Ogo iyi vurdu ha. Şimdi ebesinin nikahına gideceğiz. Bakalım ne yapacağım. Sabahtan beri dövmesine olanak sağladım. Hop. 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 Öldürecek mi lan bize? Evet. Şimdi dur bakalım bir dövelim bunu. Evet. Bu arada Herkül'ün şovunu da görmüş oluruz. Evet. Lan. O çok yanlış dövüştüm ya. Keşke de öyle dövüşmeseydim. Tek atabilir miydik? Vallahi atardım. Çok rahat atardım. Hatta Doom'la bakın. Az önce yaptığım hatayı yapmayayım. Kesintisiz böyle kusursuz bir dövüş yapayım da görün hadi. Bir yüreğiniz buz gibi olsun. Çünkü şey diyebilirsiniz. Ben izlerken bazen öyle diyorum ya. Niye böyle dövüştü ki ya? Şöyle vurabilirdi gibisinden. Hadi bakın dövüşelim hadi biraz gel. Zaten ölecek zaten. Ben kusursuz dövüşene kadar ölecek o zaten de. Şöyle yaklaştım. L1'e attım. Hop. Evet, bir ağır saldırı daha yapıyoruz. L2'ye atıyoruz ve dövüş bitiyor. Bu kadar basit. L2 atsa bile sıkıntı yok. Aa, bitti dövüş. <laughs> Cin.
Çok kolay aslında da ben biraz salladım az önce, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi kolay. Rahat, relax tamamlandığı için yan macera daha açıldı. Aylık gelen maceranın yanındaki macera da açıldı. Orayı da oynayıp videosunu çekip sizlere göstereceğim. Evet, ödüllerimiz güzel. Kayda değer, fena değil. Ortalama. Evet, bir tane T6'mız oluştu. Başka bir şey oluştu mu? Başka da bir şey oluşmadı. 11.000 küsür parça altılı kristal parçası geldi. Onun harici de bir şey yok. Kristallerimizi açalım. Madem ki öyle, her macera sonrası bildiğiniz gibi yaptığımız bir ritüel diyelim artık. Kristallerimizi açalım. Bakalım ne çıkacak. 5 yıldızlı andaç kristalden ne çıkabilir ki? Açıkçası oğlum boru çeviriyoruz da sanki. Tipe baksana oğlum, böyle kristal mi? Bu kristal değil aslında. Ne bu? Ne bu? Tuzluk çeviriyoruz. Evet. Tuzluğa benziyor aynen. <laughs> Dişliye de benziyor ya böyle. Bisikletin orta böyle jant göbekleri olur ya, bilir misiniz bilmiyorum ama aga Juggernaut çıktı. Doom'a evet andaç geldi diyebiliriz Doom için. Yani düşününce bilmiyorum, yine de bakarız. 5 yıldızlı da andaç çok sevindirmiyor ama olsun artık, ne yapalım. Şimdi gelelim bakıyoruz böyle 6 yıldız kristal açılımı yapalım. Şimdi 2 tane olsun, 3 tane, hatta bir tane daha olsun, bir tane daha olsun, 5 tane açalım. Bakalım 5 tane 6 yıldızda ne kadar, hangi kayda değer böyle önemi iyi olan bir karakter çıkacağız. Çıkaracağız daha doğrusu. Derken Domino bizlere selam çakıyor arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu arkadaşlar hakikaten beğenmeniz. 100 beğeni ortalamasını yakalamak istiyorum. Çabam bu yönde. Sizlerden gerçekten rica ediyorum. Beğeni butonuna tıklayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı bekliyorum. Oyunun başındaki o hata hakkında da yani ne düşünüyorsunuz? Gerçekten ben bir anlam veremedim. Ghost'a karşı dövüşürken. Sizler de oyunun başındaki o dövüşü bir izleyin. Hakikaten bir hata mı yoksa bu arada çıkan az önceki karakteri de gördünüz. Keşke şu demir şey çıksa. Neydi, rezil demir adam derken onunsunu ya. Neyse, Mojo çıktı. Yeni bir karakter. Kadromuzu çeşitlendiriyoruz. Yeni farklı karakterlerle. Şimdi bakalım bu kristalde ne çıkacak? Açıkçası şu an için güzel karakterler çıkardık. Defansif, savaş alanında iş yapabilecek karakterler ama tabi Mojo'yu eritecek bir alev adam, Kaptan Amerika falan var. Yani açıkçası bu da Yumi Search'ü ne denilebilir ki? Yorumsuzum. Son kristal. Buradan Yani açıkçası şey bekliyorum ya ben. Neydi onun ismi ya? Bay Negatif falan bekliyorum. Çünkü o karakteri beğeniyorum. Rezil Demir Adam bekliyorum. Kullanılır. Uuu, işte bu. İşte bu. Gerçekten yani istediğim bir karakter. Yükseltme olsa da yükseltsem diye düşündüğüm bir karakter açıkçası. Ve arkadaşlar, uzun lafın kısası videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum.